Ay demir mi yaptırsan acaba Mesude? O Kemal'in gözü dönmüş. Allah korusun. Bunu da kırıp girer be kızım.
O zaman hiç acımam, polis çağırırım vallahi.
Anne, iyi misin?
İyiyim kızım, merak etme.
Cam mı kırıldı? O mu yaptı?
Sen merak etme. Hakkından geleceğim ben onun. Darp raporunu aldım. Uzaklaştırma kararı da çıksın, bir daha gelemez kapıya.
Anne sen gerçekten ciddi misin?
Annenin gözü açıldı kızım. Doğruyu yanlışı görüyor. O gece o kadın cama taş attı diyorum. Bir tek ona inanmıyorsun Mesude. Vallahi bak gücüme gidiyor.
Hangi gece?
Hani sen de vardın ya, koşarak gittin.
Allah! Ne oluyor lan?
Eline sağlık.
Bereket versin.
O gece cama taşı atan Nazan Hanım mıymış?
Artık her şeye inanırım. Baksana katil çıktı bir de manyak karı.
Ev gibi.